Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şanbörek yapacağız. Öncelikle iç harcımız için sizlere gerekli olan malzemeleri sayıyorum. Yarım kilo kıyma, 10-15 dal doğranmış maydanoz, bir baş büyük soğan, bir tatlı kaşığı kadar salça, bir tatlı kaşığından biraz fazla tuz ve birer çay kaşığı kadar karabiber, pul biber ve kırmızı toz biber. Tabii öncelikle bunları hazırladım ama önceliğimiz hamuru yoğurmak. Hamur yoğrulsun ki dinlenmeye alınsın. Biz o ara ondan sonra Evet, şan böreğin hamurunu yoğurmaya başlayalım. Gerekli olan malzeme, biz maya kullanmayacağız. Mayasız daha güzel oluyor. Birazcık un aldık. İçine bir tatlı kaşığı kadar tuz kattık ve elinizi yakmayacak şekilde sıcak suyumuzu ayarladık. Hamuru yoğurduktan sonra evet, iç harcımızdan soğanı ayrıyeten kızarttık. Hafif pembeleşti. Onu kenara bırakıyorum. Şimdi kıymamızı kızartmaya başlıyorum. Hafif su kattım içine. Altı kısık bir şekilde önce bunu kavuruyorum. Daha sonra malzemeleri yavaş yavaş ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk, dinlenmeye bıraktık ve iç harcımızı yaptıktan sonra soğumaya bırakmıştık. Her şey hazır. Hamuru küçük küçük bezelere ayırdık ve şu an görmüş olduğunuz gibi ben önceden bir tane hamurumu açtım. Belki biraz yamuk olabilir ama birazcık idare edin çocukla. Şimdi içini doldurup tamamlıyoruz. Yarısına kadar dolduruyoruz. Yarısını da kapatmak için boş bırakıyoruz. Şöyle. Fazla doldurmayalım. Daha önümüzde bir sürü bezeler var. Evet. Şöyle kapattık. Kayınvalidemden öğrendiğim kadarıyla inşallah beceririm. Böyle. Böyle. Kesiyoruz. Evet arkadaşlar, şan böreğimizin hamurunu hepsini kıvamını ayarladık. Şimdi tavaya yağ koyduk ve kızartmaya başladık. Ve gördüğünüz üzere bunu böyle ayırdım. Kıtır kıtır oldu. Bakabilirsiniz. Ucu böyle. Ellerime sağlık. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.